Merhaba ben Mehmet AKP'nin AKP'nin yeni
Ve karnı doysun derler.
Ben günde iki dilim yiyorum.
sezonumuzun 3.
Baksana yemiyor.
bölümündeyiz arkadaşlar.
Ama sen kilo vermişsin.
Arkadaşlar, bu bölümler ara ara geliyor.
Tabii canım. Odun ekmeği.
Şimdi arkadaşlar, benim sesim çok gelmez çünkü büyükler konuşuyor.
Odun ekmeği fazladan biliyorum yedirdim. Vermiyor yemek, yedirmiyor. Allah razı olsun ablam aklına getirdi.
En sonunda bölümü burada bitirmiştik hatırlıyorsanız.
Tatlı, ben tatlı ilk defa alıyorum. Tatlı zannettim. Ne oldu?
Arkadaşlar, Minecraft'ın indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Şey,
Yani arkadaşlar,
helva vereyim.
Sen Esma'cığım
Fatma.
Apptiro'dan indirdim ben Minecraft 0.14.bu
ne yapıyorsun, tatlı mı geldin mi içeri?
Ya bize.
ve Android Oyun Kulüp.
Oy buradan ya.
Android Oyun Kulüp diye bir site var. O da indiriyorum arkadaşlar ben.
Vermiyorum ama diyorum sen ye.
Fatma helva keseyim.
Ay yemedim.
Şimdi evin yolunu unutmazsanız
Vallahi.
Bak bu
sıçmayız.
Ben de diyet yapıyorum.
helvadan ye.
Şekerim.
Al yarın.
Şimdi biz ilk önce bir dakika şöyle bir alalım örümcek kardeşim.
Bak bu helvadan ye. İstersen bir daha vermem.
Verme.
Ah, aa, tek attım.
Hadi helva dolu.
Nerede?
Ha, bu şey örümcek.
Bakkalın helvası güzeldi.
O helvayla bu helvanın arasında fark var.
Savaş yaptık az önce birinci bölümde. İki bölüm önce.
Niye koş mı?
Savaş yaptık.
Yok ne koskası?
Köyde helva mı yapıyorlar?
Çolak oğlunun annesi bu.
Ha?
Kopar bak kopar. Yani yemem deme.
Bakkalın güzeldir helvası. Ya almıştım Mustafa abim geçen gün.
Ben de aldım, böyle ıslak gibi oldu bir gün durunca. Niye öyle oldu?
Hiç şey değil annem değil.
Bunların mı?
He, bakkalınki.
Burada var ama helvası da güzel. Kilerin yanında, yanında var.
Ha, Kosko'nun var orada.
Kilerin iki tarafına.
Evet.
Kosko'nun.
Ha. Koskanın helvası bu Koskanın helvasından güzel.
Ay, yapmayacaktık.
Şöyle sarı yok mu? Şu sarı.
Evet.
Bu yatak odası da ben de bu şekilde deseni falan güzel.
Şimdi arkadaşlar biz
Babam eskiden derdi ki, rahmetli çektim babama.
Öyle şimdi şey olmaz.
Tamam.
Fatma'yı peçete versin.
Anne sonra nerede eskiden diyordu babam, çalışırken yani iş
Ne
Allah kapıdan çıkamıyoruz.
yerinde helva ekmek.
götürecek?
Çocuk gösteriyor sana. Baksana Büşra
Ondan sonra peynir
Aa,
getir bak.
ekmek,
mutfak takımı mı?
Evet.
zeytin ekmek, biraz 100 gram 100 gram ondan.
Helva lüksmüş ya.
Ha.
Soğanı kıyarsın.
Bu yatak odası takımı da dolaplar aynı. Mutfak da oluyor.
Batman'siniz.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Adam öldürür.
Evet.
Böyle hepsini yiyemezsin.
Sen alacaksın da mı bak şimdi?
Bilmiyorum.
Hayır hayır.
Batman.
Mesela hani bir gün peynir ekmek var, bir gün helva ekmek var.
Mutfak dolabı var ayrı kapaklar
Böyle. Hepsi aynı anda yok canım.
Ha, üstü var değil mi?
Mesela şöyle söyleyeyim sana 100 gram zeytin alırsın.
Üstü olarak. Az bir daha.
böyle
He.
O zaman 40 kuruş 50 kuruştu.
çekmeceli oluyor.
Tabii.
Bu ne?
Bir de soğan alırsın. 5 kuruş da soğanı alır adam.
Yorganımın altı mı?
Öyle yerdi.
Şifonyer var.
Aynen, ne tatlıydı ama ne tatlıydı.
Yani o günler yok.
Güzel.
İşte
Şeyde çalışıyordum bir ara. Yani bir ara değil.
Baksana.
Aşağı yukarı.
Ben kurbandaki etten bile lezzet
Aşağı yukarı.
Ben sana peçete verdim mi?
almıyorum ya. Verdim. Yani kurbanda et kesiyoruz, Allah kabul etsin de. Yani o etin bile çocukluğumda yediğim etin lezzeti yok.
Kardeşim bak şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Ya hayvanı şişiriyorlar mı? Ne yediriyorlar? Ne içiyorlar?
Şimdi bak onu bırak. Eskiden mesela bizim çocukluğumuzda kurban yazın ortasına gelirdi. Hep koyun keserlerdi değil mi?
Böyle kesin mi?
Evet.
He. Ondan sonra o koyunu giderler Topkapı'dan alırlardı.
Şunu yapacağız.
Burada keserlerdi. O Topkapı'dan aldıkları koyun da beslenmemiş koyun. Buradan aldıkları da beslenmemiş koyun.
Çayırda.
Bugün yemler yemli.
Öyle öyle. Aynen. Doğru ama. Hayvan ne yediği belli değil ki. İleri giderdi çayıra çimene otlardı. Şimdi öyle bir şey yok.
Köyde Diyordu.
Tabii.
Git git.
Soyuncular
Mesela sana şöyle söyleyeyim. Şeylerde kurbanlık hayvanları arpalar beslerdi köylerde. Yani hiçbir şey tutmazdı.
Aha.
Ne oldu?
Şey yok önünde ama. Atıyorum sana olur olmaz bir şey yok önlerinde.
Evet.
Yani ot şey öyle.
Öyle gel bakayım.
Dede ben gezdim geldim. Sen gezmeye gittin mi?
Ya anne. <laughs> Ay özür dilerim, ses geldiği için.
Bir de bana gelecek, bir de şey yapacağız bence.
Ömer git içeride, içeride çek,
Anlatacaksın onunla.
Hayır hayır hayır.
içeride çek, içeride çek.
Hiç gelmiyor bile. O günden beri hiç gelmedi daha.
Konuşuyorlar işte.
Hiç gelmedi. Bir de yalan attı bana.
Devam ediyoruz arkadaşlar bölümümüze.
Ömer.
Oğlum.
Şimdi şöyle şu orta.
Geldi canım, niye gelmedi?
Ya geldi ama benim yanıma gelmedi.
Yaptıktan sonra şunu şuradan
Geldi. Sen de çocuklarını verdi, kızını da.
şuradan.
Vallahi iyiler. Ben de yarın sabah diyete başlıyorum aslında.
Şimdi
Hangi diyet? Gene. Vallahi çıkardım kağıtları, eski kağıtları.
o zaman bu bize ye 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 başladı.
Yarın başlıyorum.
Yok
İkiye çıktım gene. Vallahi 100'e doğru gidiyor. Tam gene yedikçe esniyor mübarek. Ye, esniyor, ye esniyor.
Şimdi her şeyi boş ver be.
Evet ya.
Veli'ye dedim ki ya biz çocukken dedim o kadar çok ekmek yiyorduk ki dedim. Hiç kilo almıyorduk dedim yani. Şimdi dedim iki dilim yiyoruz. Ay hepsini şiştik, kilo aldık. Su içsek yarıyor.
ama eskiden gezerdi Fatma, şey yapardı. Şimdi gezme yok. Yiyorsun yatıyorsun, yiyorsun yatıyorsun, ne oluyor?
Hayır, ekmeklerin içinde de bir şey vardı.
Bir tatlı var.
Ya bir tatlı ne? Zaten düzgün beslenmiyoruz. Eskisi gibi beslenilmiyor. Ne kim ne söylerse söylesin. Yani şimdi
Şimdi
Evet evet.
sadece gezmekten alakası da yok.
Bence de.
Her şey suni. Yani bir tavuk alıyorsun, bir şey alıyorsun, et alıyorsun. Hiçbir tanesi doğal değil ki. Yani bir zaten bir içeriye dönün şey yapın bakalım.
geçen gün
Sadece hareket değil ki mesele.
bizim, ben size şu kadar anlatayım. Bizim kasaptan et alıyordum. Adam Lübnan içinde kasap.
Hangi kasap? He.
18 kilo kuzu getirmiş. Kasap getirmiş o. Dediler kaç günlük diye sordu. Kasap 3 aylık kuzuymuş. 3 aylık kuzu 18 kilo gelir mi? 14 kilo geçmemiş.
Evet. Zeynep abla var.
10 kilo bile gelmez sana.
Yok yok 10 kilo gelir.
Zeynep abla yeni küçük veya o kadar nerede olacak sende yani?
10, en çok gelse 14. En çok gelse 14 kilo.
Yok yani 10 kilo anca gelir demek istiyorum yani.
He he. Hadi o 14 gene çok değil de ama öteki
Tabii.
18 kilo, 19 kilo kuzu geldi.
taşıyor.
Şişiriler ne olacak, veriyorlar yemeği.
Tabii öyleymiş işte.
Tabii fabrika yemeği.
Mesela bu fabrika yemeği sırf şey.
Hormonlu.
Şimdi sen her şeyi boş ver de. Fatma teyzem ne yapıyor?
İyi teyzem.
Melek hastalandı mı?
Yo iyi şimdi. İyi iyi.
Melek hasta diye.
Hastaydı da iyileşti şimdi.
Nazlılar mı dediydi? Mevlüt'e gittiydik ya.
He, iyileşti. İyi şimdi ziyan yok. Oturuyor.
Allah iyilik versin.
Teyzem iyi. Teyzem görsen küçücük kaldı. Benim kadar oturuyor oturduğu yerde tesbih çekiyor. Uyuyor. Kimleri düşüyor.
Nerede oturuyor şimdi?
Beylikdüzü'nde.
Melih'e bakıyor değil mi?
Melih ablam da.
Ötekini görmüyorsun değil mi?
Tamam mesaj mı geliyor bildirim mi?
Teyzem 86 yaşında.
Oldu canım şimdi ben sana.
Yenge ne yapıyor?
Abi teyzem iyi, ne yapsın? O da işte
Oldu mu kızımın durumu?
Olmadı daha.
evlendi.
Olmadı.
Çocuklar 2 senesi kaldı hapisten çıkmaya.
Ben sana söyleyeceğim.
Az kaldı şimdi.
Kızını evlendirdi. Zeytinburnu'nda oturuyor. İyi baba, herkes iyi Allah'a şükür.
Telefon ederlerse selam söyler telefonu.
Aleyküm selam inşallah. İşte bizim gideceğiz ama ne zaman gideceğiz?
Allah.
Nereye?
Allah.
Melih ablama gideceğiz. Teyzem dedi ki kayınvalideye dedi ablama dedi.
Ahmet'e mi?
Hı.
Ha.
Eğer ben de gideyim, eğer Talha beni götüreceğim anne götürürüm seni getiririm derse seni götüreyim.
İnşallah. Hiç karışmaz.
Yani müsait olursa.
Gittiğim zaman söyle selam söyle telefonu.
Aleyküm selam. Ay teyzem var ya bir ağlıyor Zeynep abla. Yaşlanınca insan öyle mi oluyor?
E ne olacak ya
Daha kapıdan görünce başlıyor. Abi kız
Devam ediyoruz arkadaşlar bölümümüze.
Bak şimdi ben sana
geldi de. Ben de yaşlandım da.
Şimdi
Ay teyze diyorum ağlama bak niye ağlıyorsun? Ağlanacak bir şey yok diyor.
az önce burada canavar
Hüngür hüngür ağlıyor bir zaman.
Oğlum nerede çalışıyor şimdi?
Abdullah mı? Emekli o.
birinci mi son?
Bir ara burada çalışıyordu değil mi?
Yok bu, he bu Süleymancı onlar. Şimdi evde. Karısı da emekli oldu. O çoluğu çocuğa verdi herkes. O şey lan 52 doğumluymuş Abdullah abi.
Herkes öyle.
Melia 54'lü diyor teyze. Melike abla 54 doğumlu. Yani hepsi yaş kemale geldi onların da.
Öyle öyle.
Biz geldik 45-46'ya. <laughs> Onlar ayrı mı duracak? Onlar da çıkıyor yani. Babam bile 80'e merdiven.
Ben geldim canım.
80'e Haziran'da 80'e gireceğim diyor.
Allah hayırlı günler, hayırlı şeyler versin, geri kalan.
Amin. Ay ben hep öyle dua ediyorum Mustafa abicim.
Benim oğlum.
Vallahi bak Allah diyorum büyüklerimi Rabbim uzun ömür ver onlara. Onların gölgesini ayırma bizden diyorum yani.
Bir dakika verir misin telefonu?
Hepiniz için.
Amin cümlesini
Yani şimdi
Ya insan değil mi şey yapamıyor, duyamıyor yani.
muhtarları hepimize. Tabii canım.
Eskiden babamlar nenemlere söylerdi anacığım Allah gölgeni ayırmasın diye. Şimdi anlıyorum ne kadar iyi bir duaymış yani.
E tabii ki Fatma abla sonuçta yani insan çocukken bir şeyleri anlamıyor ki yaşıyor.
İnsan aynen.
Evet bölümümüze devam ediyoruz. Kaldığımız yerden arkadaşlar neden az önce sessiz bölümümüz kaldı diyorsanız. Çünkü çok ses vardı.
bana da benim bir tane onlar orada
Ve bugünkü bölümümüzün daha sonuna gelelim.
Aynen.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Doğru.
otoyolda çapraz düşmüş.
Mesela Büşra bir şeyler.
Bir tane çarptı telefon bana da.